Merhaba çocuklar. Bugün sizinle eğlenceli bir etkinlik yapalım. Tabii bir büyüğümüzün izniyle ve yardımıyla. Ne gerekli bunun için? Bir tane pimpon topu, bir tane saç kurutma makinesi. Hem el göz koordinasyonumuzu çalıştırmış olacağız, hem de eğlenceli dakikalar geçireceğiz. Hadi başlayalım.
Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin.